Hepimiz gerçekçi olduğumuzu düşünürüz. Fırsatları değerlendirir, indirimleri kovalarız. Ancak konu para harcamaya geldiğinde çoğu zaman karar mekanizmamızı mantık değil, derinlerde gizlenen bir duygu yönetir. Ego. Yatırımcı ve yazar Morganhousel, paranın psikolojisinde bu gerçeği en çarpıcı şekilde şöyle özetler. Para kazanmakla iyi olmak farklı şeylerdir. İnsanlar saygı görmek için inanılmaz riskler alırlar. Bu alıntı bize servetin dış dünyaya ne kadar az, kendi iç dünyamıza ne kadar çok ait olduğunu gösteriyor. Pahalı arabalar, gösterişli evler. Bunların çoğu bizi zengin yapmaz. Başkalarının hayranlığını satın alma girişimidir. Bugün finansal ego tuzağını nasıl tanıyabileceğimizi ve parayı başkalarını etkilemek yerine kendimize özgürlük satın almak için nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Öğretimiz finansal egoyu susturma ve anonim servet yaratma. Ego harcaması size ait olmayan bir parayı sizi sevmeyen insanları etkilemek için harcamaktır. Gerçek zenginlikse görünmeyen varlıktır. İnsanlar pahalı bir araba gördüğünde nadiren sürücüyü düşünürler. Vay ne güzel araba derler. Yani harcadığınız parayla sadece o eşyanın beğenilmesini sağlarsınız. Gerçek zenginlik o paranın banka hesabınızda kalıp size opsiyon yaratmasıdır. Herkesin paylaştığı gösterişli tatiller veya lüks etkinlikler için bütçeyi zorlamak. Ego, benim de o seviyede olduğumu göstermeliyim der. Servet ise bu kararları fırsatları kaçırma korkusu ile değil, sadece istenildiği için alabilmektir. Hızlı zengin olmak arzusuyla anlamadığımız yatırımlara girmek. Ego, ben herkesten akıllıyım, bu fırsatı kaçıramam der. Oysa gerçek finansal başarı, Morgan Housel'ın da dediği gibi uzun süre hayatta kalmaktan geçer. Sıkıcı, tutarlı yatırımlar egonun aksine servet inşa eder. Küçük bir uyarı. Egonun peşinden koşanlar genellikle zengin görünür ama içten içe borç batağındadırlar. Anonim servet inşa edenler ise mütevazı yaşar ama kimsenin onlardan alamayacağı bir şeye sahiptirler. Zaman ve seçim özgürlüğü. Para başkalarını etkilemek için bir araç değil, kendimize özgürlük satın almak için bir araç olmalıdır. Unutmayın, kimse banka hesabınızdaki sıfırları görmez. Onlar sadece arabanızın rengini görürler. Zengin görünmek yerine gerçekten zengin olun.
Bu hafta yaptığınız bir başkasını etkilemek için alınmış tek bir harcamayı belirleyin. Mesela lüks bir yemek, son model bir telefon. O harcamayı gelecek ay biriktireceğinize ve kimseye söylemeyeceğinize söz verin. O biriktirdiğiniz paranın size kaç saatlik seçim özgürlüğü kazandırdığını hesaplayın. Saatlik ücretinize bölerek elbette. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ego yüzünden neyi almayı bıraktığınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.